iki bin yirmi bir model Citroen C üç Aircross Feel Bold yurt dışı aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Bu araçta otomatik uzun far açtık. Bu araçlarda otomatik uzun far yoktu normalde. Şurada göstereyim şöyle size. Burada otomatik uzun farı kontrol edebiliyoruz artık. Ayrıca yol bilgisayar multimedya ekranında görmesini açtık. Onu da buradan. Ve artı tema aktivasyonu yaptık. Tema sayısını çoğalttık. O da buradan. Ve göstergede sıcaklık ekledik arkadaşlar. Bir de kumandadan cam açma kapama yaptık. Diğer yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. iki bin yirmi bir model Citroen C üç Aircross e, Feelbold yurt dışı aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Kumandadan cam açma kapama yaptık. Onu test edeceğiz. Önce açmayı test ediyoruz. Şöyle. Basılı tutuyoruz anahtara. Camlarımız açılıyor gördüğünüz üzere hepsi. Şimdi kapatmayı test edelim. İki kez basıyoruz, ikincisine basılı tutuyoruz. Camlarımız kapanacak şimdi. Kapanıyor hepsi. Gördüğünüz üzere gayet güzel oldu. Diğer yaptığımız uygulama sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.